Ayşen dün aradığında, çalışmak istediğinizi söylediğinde ben başta çok şaşırdım. Yani mimar olduğunuzu bilmiyordum.
Evet. Ama bir tecrübem yok maalesef.
O hiç önemli değil. Burada zaten 5 tane mimar var. Hepsi de çok başarılı, işin ehli arkadaşlardır.
Ha. Bir şey anlamadım. Yani ben?
Hemen açıklayayım. Bizim sizden beklentimiz şöyle. Müşterilerle görüşmeye gidiyorsunuz. Onların taleplerini öğreniyorsunuz. Ardından işi arkadaşlarımıza bırakıyorsunuz. Yani bir nevi halkla ilişkiler.
Ha. Yani ben yaparım tabii bu işi yapmasını ama sizin bu işi yaptırmak için bir mimara ihtiyacınız yok.
Bakın ben sizinle açık konuşacağım. Biz yeni kurulan bir şirketiz. Bünyemizde sizin olmanız bizim tanınırlığımız açısından oldukça avantajlı olur.
Evet.
Yani sansasyonel bir isimsiniz sonuçta. Sadece sizin ne iş yaptığınızı görmek için bile gelecek insanlar olacaktır eminim.
Anladım. Reklam için yani.
Yani halkla ilişkiler diyelim.
Hı hı.
Bakın alabileceğiniz en iyi iş teklifi bu. Ya bir diplomanız olması sizi meslek sahibi yapmaz. Sizin bir tek vasfınız var. O da Çelebi Kayabeyli'nin karısı olmak. Bunu kullanırsanız kârlı çıkarsınız. Bence siz bunu bir düşünün.
Hanımefendi, ben hayatımda daha önce bu kadar aşağılık bir şey duymadım. Ben kimsenin karısı olduğum için herhangi bir şey elde etmedim. Evliyken bile. O yüzden yani bu saatten sonra hayatta kalmak için bile Çelebi'nin soyadına falan ihtiyacım yok. Pardon. Kimse yok mu? Pardon.
Ne pardon?
Ay. Ha ben sizi görmedim.
Çorbam bitti. Pilavla ıspanak var sadece.
Yok ben yemek için gelmedim. Kapıdaki ilan için.
Senden olmaz.
Neden?
Pardon, bir şey sordum ama yani neden hemen olmaz dediniz?
Olmaz.
Neden?
Bana her işin ucundan tutacak, yeri geldi mi bulaşıkları yıkayacak biri lazım.
Tutarım.
Yapamazsın.
Yaparım. Bir kerecik şans verin. Ya benim bu işe çok ihtiyacım var. Lütfen.
Benim gözüm seni nereden ısırıyor?
Buralarda oturuyorum.
Başka bir yerden çıkaracağım da.
Bir süre önce sosyal medya aracılığıyla eşinin kendisine fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladığını iddia eden Cemre Kayabeyli'nin eşini başka biri için terk ettiği ortaya çıktı. Ozan Akınsel isimli gazeteciyle yasak aşk yaşayan Cemre Kayabeyli'nin
Doğru değil hiçbiri.
Bulaşıklar da dahil her işe el atacaksın. Mırın kırın istemem. Sabahları dükkanı sen açarsın.
Açarım.
Asgari ücretle işe başlarsın. Anlaşırsak sigortanı da yaptırırım. Yemeğini de burada yersin. Artanı da götürürsün yanında.
Tamam, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Cemre bu arada, adım zaten duydunuz televizyonda. Siz?
Dilime ne gelirse.
Nasıl anlamadım?
Canın nasıl isterse öyle seslen bana. Bir ismim yok benim. Gelsene.
Gel.
Evet. Bitti. Ben bulaşıkları bitirdim.
İyi.
Başka bir şey varsa yapayım.
Yok, dükkanı kapatacağım zaten. Bu saatten sonra kimse gelmez.
Ha, peki. Ben ne yapayım?
Önlüğünü çıkar, as evine git.
Tabii. Tamam. Ben size bir şey söyleyecektim de yarınla ilgili. Yarın benim hastanede bir rapor işim var. Acaba biraz geç...
Daha ikinci günden kaytarmak ha.
Hayır, kaytarma değil. Eşim benim akıl sağlığımın yerinde olmadığını iddia ediyor. Onunla ilgili bir kurula girdim bugün. Rapor da yarın çıkacak.
İyi tamam peki.
Tamam, teşekkür ederim.
Al bunu. Yanında dursun. Maaşından keseriz.
Benim mi?
Al şunu.
Benim kazandığım ilk para da.
Bak böyle duygusal cızırtılardan hiç hoşlanmam, haberin olsun. Hadi yürü git. Hadi, hadi.
Kolay gelsin.
Buyur abla.
Şunlar ne kadar?
Bunlar mı?
Ha?